Allah cezanı versin inşallah! Hiçbir afişim duvara yapışmamış ayol! Dinleyicim beni duvarda görmezse nasıl gazinoya gelir? Vallahi sen işlerimi hiç iyi takip etmiyorsun Erto.
Bak Nevin'cim, şuna inan ki senin bütün afişlerini afişçiye bir hafta önce teslim ettim. İnan ki doğru söylüyorum. Yemin bile edebilirim bu hususta. Ölünü öpeyim.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Bilmem bakışların neler söylüyor.
Nevin, Nevin kendine gel Canikom.
Cesareti... Ay! Ah! Ay! Sana kaç defa söyledim benim yanımda ellerini çırpma diye? Alkış zannedip şarkıya başlıyorum. Sahnede sanıyorum kendimi. Eğer bir daha yaparsan seni kovarım. Kendime başka bir menajer bulurum, anladın mı?
Affedersin Canikom, unuttum. Şu afişlerin kafamı allak bullak etti. İnan ki şu anda afişlerin bütün İstanbul sokaklarına yapışmış olmalı. Hem de binlercesi. Ama anlayamadım niye afişlerin yapışmamış.
Hangi salak afişlerimi yapıştırıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Apti abi! E, bak, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama e, darılmak yok. E, tamam mı Apti abicim?
Söyle bakalım.
E, he. Sen var ya Apti abicim, e, bir gün bu karı yüzünden tozutacaksın. Ama eğer afişçi e, bütün afişlerin buraya yapıştığını görürse, o daha fazla tozutur ve de bizi ikiye katlar.
Şimdi bana sıçtırtma afişçinin ağzına. Ben Nevin Şenses'i herkesten kıskanıyorum. Yani gidip afişleri herkesin göreceği yere mi asacaktık? Düşünsene ulan Nuri! Gelip ineğin biri Orhan Gencebay'ın afişini Nevin'in üzerine yapıştırırsa ne olur?
Ne olur?
Ne mi olur? Karı gebe kalır lan! Orhan Gencebay'dan bir çocuk. Uğraş dur! Bu karı için her yeri yakarım. Ah canım benim! Şu burna bak! Şu ağza bak! Ellere, parmaklara bak ya Rabbim! Yüzük de takmış. Aa, elmacık kemikleri de çıkıkmış. İlk defa görüyor. Gözler ela, kaşlar kara. Ulan bu şarkıydı be. Saçlara bak, ne kadar kibar. Naylondan. Yanmışım bir kere Nuri. Hiçbir çeşme beni söndüremez.
Apti abi, sen yanıksın ama karı sana yanık mı?
Beni görür görmez yanacak. Hem de alev alev.
E, bu gibi karılar üç şeye bakar Apti abi. E, bir, yakışıklılık. E, iki, para. Üç, şöhret. E, sende para ve şöhret yok. Ama yakışıklılığa gelince acayip yakışıklısın Apti abi. Şu sendeki surat bende olsa vallahi fotoğrafçıdan dışarı çıkmam be abi.
Bayağı yakışıklıyım. Bu yakışıklılığımla seni eriteceğim Nevin. Sana yan bakanın gözünü şişireceğim.
Sana yan bakanın yalnız gözünü şişirmekle kalmam. Onun hayatını düğümlerim.